Kalp sağlığını düşünen herkesin mutlaka bilmesi gereken değerler var. Kalp ve damar sağlığınız yerinde mi ve değerleriniz iyi mi? Bu 10 değeri herkes bilmeli. Mevzu kalp ve damar sağlığımızsa birinci sırada tansiyon geliyor. Tansiyon değeri, yani kan basıncı değeri sistolik ve diastolik olarak ölçülen, yani büyük ve küçük tansiyon olarak ölçülen iki değer 120'ye 80'in altında olmalı. Herkesin ideal kan basıncı değeri aynıdır. 12'ye 8'in altında olmalı. İkinci sırada sağlıklı bir metabolizmanın olmazsa olmazı açlık kan şekeri değerimiz 100'ün altında olmalı. Hatta ideal olarak 88'in altında olmalı. Açlık kan şekeri seviyesi 126'nın üzerinde ısrarcı bir şekilde gidiyorsa o zaman için şeker hastası olmuşsunuz demektir. Açlık kan şekeri değeriniz 100 ile 126 arasında ısrarcı bir şekilde çıkıyorsa o zaman için prediyabet, yani gizli şeker hastalığınız var demektir. Üçüncü sırada trigliserit seviyesi, yani kan yağlarından bir tanesi olan trigliserit seviyemiz 100'ün altında olmalı. Trigliserit seviyesi 200'ün üzerine çıkıyorsa yüksek, 500'ün üzerine çıkıyorsa çok yüksektir ve kalp damar hastalığı açısından yüksek risk taşır anlamına gelmektedir. Dördüncü sırada HDL değerimiz. HDL değeri iyi kolesteroldür. Erkeklerde 50, kadınlarda 55'in üzerinde olmalı. Maalesef Türk toplumunda genel olarak HDL dediğimiz iyi kolesterol seviyesi düşük. Bu yüzden egzersizle, yaşam tarzı değişikliğiyle HDL kolesterol seviyemizi özellikle erkekler için 50, kadınlar için 55'in üzerinde tutmaya çalışıyoruz. Bir de HDL ile ilgili bir ayrıntıya daha değinmek istiyorum. Eskisi gibi 80'in üzerindeki HDL değerine çok iyi demiyoruz. HDL seviyesi 60-80 arasında olması iyidir ama HDL seviyesinin 80 üzerinde olmasının ekstra bir faydası yoktur. Hatta HDL seviyesinin 100'ün üzerinde olması yine artmış kalp damar hastalığıyla ilişkilendirilmiştir. Yani iyi kolesterol seviyenizin çok yüksek olması iyi bir şey değildir. İdeal bir vücut ölçüsünün olmazsa olmazı bel çevresi. Bel çevresi kadınlarda 80 santim, erkeklerde 88 santimin altında olmalıdır. Bel çevresinin kadınlarda 88'in, erkeklerde ise 102'nin üzerinde olması yüksek risk anlamına gelmektedir. Bel çevresi kişiye göre değişmez. Yani uzun boylu da olsanız, kısa boylu da olsanız bel çevresi kadınlar için 80, erkekler için 88'in altında olmalıdır. Bel çevrenizin çok geniş olması riskinizin yüksek olduğuna, karaciğer yağlanması, diyabet, hipertansiyon riskinizin ve kardiyometabolik sendromla ilişkili diğer tüm risklerin yüksek olduğu anlamına gelmektedir. Bel çevreniz yağlıysa iç organlarınızın çevresi de yağlıdır. Kilonuz düşük olabilir ama bel çevreniz yağlı olabilir. Bel çevrenizi ideal ölçülere getirmeye çalışın. Vücut kitle endeksi herkes için aynıdır ve 18 ila 23 arasında olmalıdır. 18'in altında olmasına aşırı zayıflık, 25'in üzerinde olmasına ise kilolu hali deriz. 30'un üzerinde olmasına ise obezite deriz. Vücut kitle endeksi ideal olarak 18 ila 23 arasındadır. 25'e kadar normal kabul edilebilir ama ideal seviye 18-23 arasıdır. Vücut kitle endeksi ve bel çevresi ile ilgili değinmek istediğim bir şey daha var. Skinny fat, Yani dışarıdan bakıldığında zayıf, iç organların çevresi yağlı olan bireyler. Yani şunu demeye çalışıyorum. Vücut kitle indeksiniz iyi olabilir, bel çevreniz çok yağlı olmayabilir ama organlarınızın çevresi yağlı olabilir. Zayıf olan bireylerin 1/4'ünde iç organların çevresi yağlıdır. Yani ne de olsa ben zayıfım demiyoruz. Metabolik sağlığımıza dikkat ediyoruz. Bel çevreniz, vücut ölçüleriniz ideal seviyede ise mutlaka metabolik sağlığınızı da gözden geçirmelisiniz. Nabız değeri kişiden kişiye göre değişir ama genel olarak istirahat nabız değeri 60 ila 80 arasında olmalıdır. İstirahat nabız değeriniz sürekli olarak 80'in üzerinde çıkıyorsa bu yüksek nabız anlamına gelir ve altta yatan sebepler araştırılmalıdır. Nabız seviyeniz ısrarcı bir şekilde 60'ın altındaysa, sporcu kalbi yoksa, çünkü sporcu kalbinde nabız düşük olur. Bu durum yoksa mutlaka sebepler araştırılmalıdır. Nabzın fazla düşük olmasına bradikardi, nabzın yüksek olmasına taşikardi deriz. Bunların sebeplerini araştırılması gerekebilir. Ve son iki ölçüme geldik. Bu ölçümleri daha çok biz yaparız ama sizlerin de bilmenizi isteriz. Karotid intima media kalınlığı benim çok sevdiğim bir değerdir. Karotid intima media kalınlığı şah damarınızın iç duvarının kalınlığıdır. Şah damarınızın bu kalınlığı artarsa kalp damar hastalığı riskiniz inanılmaz bir şekilde artmaktadır. İdeal olarak karotid intima media kalınlığı 0.6 ile 0.7 mm'dir. Karotid intima media kalınlığı 1 mm'nin üzerine çıkarsa şah damar hastalığı ve tüm vasküler sistemle ilgili hastalıklarınızın riski artmış demektir. Karotid intima media kalınlığı şah damar ultrasonu ile ölçülebilen ve çok değer verdiğimiz bir ölçümdür. Ve son olarak ABI değeri. ABI değeri bir cihaz vasıtasıyla ölçülen hem ayaklardan hem koldan aynı anda tansiyon ölçümüne dayanan bir değerdir ve ABI değeri ideal olarak 1.0 ile 1.2 arasında olmalıdır. ABI değerinizin 1.3'ün üzerinde olması bacak damarlarınızın ve vücudunuzdaki genel olarak damar sisteminizin sertleştiği anlamına gelmektedir. ABI değerinizin 1.0'ın altında olması ise bacak ve aorttaki akımın yetersiz olduğuna ve bacak damarlarınızın, aort damarlarınızın akımı zayıf olduğu için bacak damar tıkanıklığı olabileceği anlamına gelmektedir. ABI değeri bir tarama testidir. Herkes için ABI değeri normal olarak 1 ila 1.2 arasında olmalıdır. Kalbinizle ilgili aklınıza birçok kaygı, endişe olabilir ama bizim merak ettiklerimiz bunlardır. Bunlar kalbinizin ve metabolizmanızın sağlıklı olup olmadığını bizlere gösteren işaretler. Bu 10 değeri gözden geçirin. Eğer değerlerinizin çoğu bozuksa muayeneye bekliyoruz.